Evet, cümleten hoş geldiniz. Hayırlı haftalar. Öncelikle Melikgazi Belediyesi olarak birçok alanda biliyorsunuz kentsel dönüşüm yapıyoruz. Çorakçılar eski mahallemiz, yeni mahallemiz Aydınlıkevler'de de bir noktada kentsel dönüşüm başlatmıştık. Şimdi eski terminalin karşısında da bir çalışma başlıyor. Orada da belki görmüşsünüzdür, bazı binaların kapı pencereleri sökülmeye başlandı. Biz belediye olarak bize başvuran veya gelen talepleri değerlendirerek bir çalışma yapıyoruz. Başkan yardımcım, müdürüm ve diğer arkadaşlar binlerce daireyi bugüne kadar dönüştürdük. Herhangi bir zorlama olmadan projemizi size aktarıyoruz. %90'ın üzerinde sizlerden okey alırsak, evet denirse devam ediyoruz. Amacımız eski binaların yenilenmesi. Nitekim biz müteahhitleri kontrol ederek iyi bir şekilde bu daireleri oluşturmaya çalışıyoruz. Şartımız şu: birincisi %90'ın üzerindeki buradaki mülkiyet sahiplerinin bu işe destek vermesi. İkincisi de buradaki mümkün oldukça belediyenin bütçesini dengeleyecek şekilde, amacımız buradan herhangi bir para kazanmak değil ama belediyeden minimum bütçenin çıkmasını sağlamak. Çünkü krediyle, faizle belediyeyi yüke sokmak istemiyoruz. Dolayısıyla herkes elini bir miktar taşın altına koyacak. Toplam 13.000 metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. 20 tane parsel, 19 bloktan oluşan 157 tane daire mevcutmuş. Burada bütün mülkiyet sahiplerine hedefimiz daireyi verebilmek. Buradaki ilave yaptığımız bir çalışma, şu anda mevcut yapılan inşaattaki dairelerin metrekarelerini 5 metrekare, 6 metrekare kadar da büyütmüş olduk. Biraz daha bu daireler ona göre büyük olacak inşallah. Devamındaki bloklarla da anlaşırsak aynı mimari inşallah bu şekilde devam edecek. Oldukça şık, güzel bir proje oldu. Arkadaşlarımızın eline sağlık.